Sol Parti ve Emek Partisi ile birlikte yürüttüğünüz e, üçüncü ittifak, tam ismini ne olarak ifade ediyorsunuz onun? E, evet, solda üçüncü ittifak arayışı e, söz konusu mu? Ne durumda? Buraya girelim.
Tamam. Ee, şimdi e, birden fazla görevin bizi beklediği çok zor bir süreç var ortada. Şimdi biz Millet İttifakı'yla e, bugünkü iktidar arasında özde önemli bir fark olmadığı tezini şey yapıyoruz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Biz Türkiye'de Erdoğan'ın e, ya da A K P'nin siyasi ömrünü uzatacak hiçbir tavır içerisinde olmayacağımızı söylüyoruz aylardır. Seçim de dahil olmak üzere. Şimdi ama bu seçimlerde böyle bir çatal ortaya çıktığında işte Millet İttifakı adayın desteklenmesi anlamına gelmiyor. Biz bunun yollarını buluruz. Biz yaratıcı bir partiyiz. Zor bir süreç bu. Çünkü A K P baskısı Türkiye toplumundan kalkmalıdır. Birden fazla neden. Ama biz devrimciler olarak şununla da karşı karşıyayız. A K P gittiğinde her şey düzelecek iddiası saçma. Mesela saray gider, ekonomi düzelir. Yok böyle bir şey. Ama bu inanç bugün artık T K P'nin ya da başka güçlerin baş edebileceği bir inanç değil. Bir artık travmaya dönüşmüş durumda Türkiye'de A K P.
Çünkü yani Cumhuriyet'in kazanımlarının da, ki siz bu kazanımlara sahip çıkan bir perspektifle sorunu ele alıyorsunuz.
Evet.
Biraz önce sözünü ettiğim farkınız bu. Ve bunu yerleş, ya bunun Türkiye'de işte sola yerleşmesinde önemli bir payınız var. Zaten sosyalist partilerin, komünist partilerin böyle bir önemi vardır. Yani etkisi aldığı oydan çok yüksektir.
Evet.
Her zaman için böyle ideolojik etkisi, e, entelektüel etkisi, kültürel etkisi çok yüksektir. Bu Cumhuriyet'in kazanımlarının kaybedilme tehlikesi insanların bir an önce iktidardan, bu iktidardan, A K P, M H P iktidarından kurtulmayı her şeyin önüne koymalarına neden oluyor. Yani bunun anlaşılır bir yanı yok mu?
Bu var ama şunu unutmayalım. Cumhuriyet'in kazanımları zaten kaybedildi.
Büyük ölçüde kaybedildi.
Kaybedildi.
Bence de öyle.
Şimdi yeni bir atak yapılması lazım. Şimdi bu yeni atağın içeriği, e, sınıfsal karakteri çok kritik. Yani bu,
İşte bunları yeniden kazanmak için belki ilk eşiğin bu iktidarın değişimini sağlamak olduğunu düşünüyor insanlar.
şimdi burada e, sevgili Merdan, yaklaşımımız şu. Erdoğan başka şeylerin tartışılmasını artık engelleyecek bir faktör haline geldi Türkiye'de. Yani bu iktidar, mesela biz gittiğimiz zaman dinliyorlar, e, hak veriyorlar, doğru söylüyorsunuz diyorlar, desteklemek lazım. Ama önce Erdoğan gitsin. Ya bu kadar büyük bir saplantı var toplumun önemli kesiminde. Şimdi biz de bu duyguya sahibiz.
Yani kişi, yurttaşlar olarak, T K P'liler olarak aynı duygu bizde de var. E bir de T K P'de genç arkadaşlar var. Abi diyorlar biz gözümüzü açtık. Erdoğan hala Erdoğan. Yani bu, bu ağır bir e, yük.
Tabii.
Şimdi ama öte yandan da bu sadece buna teslim olduğumuz anda biz T K P olmaktan çıkarız. O yüzden de şöyle bir e, stratejimiz var. Bir yandan e, üzerimize düşeni yapmak, biz başından beri zaten A K P ile mücadele eden bir partiyiz. Bu, bu görevi devam ettireceğiz. Erdoğan'ın yeniden seçilmesi ya da A K P'nin siyasi ömrünü uzatacak bir tavır içerisinde olmayacağız. Şu anda söyleyebileceğimiz tek şey. Ama yeterince de açıklayıcı şey.
Elbette.
Ee, ama bunun dışında bu Millet İttifakı'na dönük bir e, destek falan olamaz. Yani Millet İttifakı'na baktığımız zaman e, ortada e, yani bayağı sağa çekmiş, laikliği terk etmiş, iş, sınıf e, meselelerinde işte özel sektöre yüzünü dönmüş, özel sektör Türkiye'nin motor gücüdür diyen bir
E, neoliberal politikalara net bir tavır almayan,
almayan, e, emperyalizmle ilişkiler arasından işte NATO'yu, Avrupa Birliği'ni sorgulamayan bir e, şey var karşımızda. E şimdi bunlar da bizim kırmızı çizgilerimiz zaten. Hani bu, bu, burada çok sağlam durmamız gerekiyor. Şimdi düşüncemiz şu tabii, henüz daha erken, daha ortada adaylar yok. Erdoğan aday bile olmayabilir hala. Bu olasılık küçük de olsa var. Herkes yeniden oyun kuracak. Şimdi o yüzden de burada bizim seçim şeyi merkeze oturmadan bir başka alternatifin, nedir o alternatif? Ya Türkiye bu düzenin sınırları içerisinde düşünmek zorunda değil. Başka bir hayat mümkün, başka bir sistem, toplumsal sistem mümkün. İşte laiklik, gerçek anlamıyla laiklik ama öyle e,
laiklik konusundaki duyarlılık da, T K P'nin duyarlılığı da çok dikkat çekiciydi. Sosyalist harekette onu da belirtelim, altını çizelim.
yani sulandırılmış bir laiklikten söz etmiyoruz. Ya din işleri, siyaset ve devlet işlerinin dışına çıkacak. Bu kadar basit. Laikliğin bizim açımızdan tanımı bu. İşte emperyalizm e, söz ettik. Şimdi bu çerçevede e, ve üstelik de bu kadar ağır bir ekonomik şey varken, sıkıntı varken toplumda bir devrimci alternatif kendisini var etmeli.
Kriz varken
Bizim aslında Sol Parti ve e, EMEP'le yürüttüğümüz şey bu anlamda seçime sıkıştırılacak bir şey değil. Biz da
daha uzun vadeli bir perspektife sahip.
öncesiyle de sonrasıyla da ha keşke seçimleri de içine alan bir şey olsun diye başladık.
Öncesinde sonra.
Ki daha önce bu üç parti çok anlamlı dönemeçlerde güzel işler yaptı. Mesela Geski, o referandum sırasında,
Tabii. Tabii. Hayır, hayır cephesinin çok önemli bir Irak Savaşı çok önemli bir şeyiydi.
Irak Savaşı sırasında.
Yani aktörüydü o dönemin. Ya da aktristi.
Şimdi bunu yeniden örmek için e, şunu söyleyeyim. Ben hani Türkiye artık kıdemli e, Devrimci siyasetçilerden birisi haline geldik yıllar içerisinde. Tabii. Bütün o süreçlerde gördüğümden çok daha samimi, yapıcı, açık, dürüst bir ilişki kurduk bu üç parti olarak. Ve bu açıdan çok keyifli. Neden biliyor musunuz? Her şey ortada. Kimin ne dediğini biliyoruz. Yani emep ne diyor, Sol Parti ne diyor, kaygıları ne, çekinceleri ne, T K P ne diyor. Farklılıklarımız var zaten, o yüzden üç ayrı partiyiz.
Evet, tabii.
Birleşme niyetimiz yok. Altını çiziyorum. Ama
Ama bir ittifak, bir cephe pekala mümkün.
birlikte yürüme ve Türkiye toplumunda bu üç meselede, sınıf meselesi, emperyalizm meselesi ve laiklik meselesinde bir ön açıcı bir hamle yapma kararlılığımız var. Bunun için uğraşıyoruz. Şimdi bu seçimlere nasıl yansır? Biz bir kere dediğim gibi henüz hani Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesinde bir adaylara bakacağız. Kendimiz ilk turda bir aday çıkartır mıyız? E şimdi ilk turda çıkaracağımız aday ikinci tura kalamayacak zaten. Burada bir yani hayal görecek değiliz. Yani biz başka bazıları onu diyorlar ya hani kesin şu kadar alacağız falan diye. Ama bir etki uyandırırız. Sonrasına bakacağız.
Yani ilk turda aday gösterebilir misiniz? Bu anlama mı geliyor?
Ee, T K P olarak biz bunu dostlarımıza öneriyoruz. Yani bunun daha doğru bir yöntem olduğu kanaatindeyiz. Yani biz buradayız demek. Ha bu Erdoğan'a hizmet ederse ne olur? İşte çekersiniz adayınızı. Yani ya da
Hı hı. Yani birinci turda bir kazanma, Erdoğan'ın kazanma riski olursa çekebiliriz diyorsunuz.
ya ona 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 tabii ki bu o zaman değerlendirilir.
Yani hiçbir biçimde Erdoğan'ın kazanmasına katkı sağlamayacak bir ön kararınız var.
Sına sağlamayacağız diye bir kararımız var. Biz bunu partinin yetkili kurullarında da konuştuk. Bir yazın yaptığımız konferansta, yani bu bir şey değil, çok tartıştı. Sol Parti'nin de benzer bir yaklaşım var, E M E P'in de. Burada artık anlaşıyoruz. Parlamento seçimlerinde ise bu üç partinin seçimlere girme yeterliliği var. Yani bizim vardı, Sol Parti ve emep de elde ettiler. Yani bu üç parti de girecekler. Şimdi bu nasıl davranırız? E tabii burada şimdi ittifaklar diye bir sistem olduğu için daha kolay bir şeye yönelebiliriz. Burada bu e, ittifakın kapsamı üzerine tartışılıyor. Anlaştığımız nokta şu. Bizim ilkelerimiz belli. Yani biz böyle sermaye sınıfıyla flört eden e, falan bir şey olabilir. Açık bir emekçi karakteri olması lazım yapacağımız şeyin.
Laiklik dedim, işte NATO, Avrupa Birliği, Türkiye'deki üsler, bütün bunlar konusunda, emperyalizm konusunda net bir kararlılığı.
Bağımsızlıkçı bir perspektifi olmalı diyorsunuz.
Evet. Bunun sulandırılmadığı koşullarda kim kabul ediyorsa gelsin bu ittifak. Çünkü bir ittifak sonuçta bir toplumsal çağrıdır. Ama biz üç parti olarak biz burada ne deniyor ona? Kolaylaştırıcı, moderatör olmaya çalışıyoruz. Neden? E çünkü bunu becerebilecek durumdayız. Bir de şu önemli, T K P, E M P, Sol Parti üç farklı kulvarda önemli üç tane geleneği olan partiler.
Geleneği olan.
Yani evet. Sen de dedin de demin hani seçimlerde alınan oyun çok ötesinde bir özgül ağırlığı var bu kesimlerin.
Tabii, tabii.
Yani bu üç partinin bir önemi var. Diğer partiler önemsizdir demiyorum, yanlış anlaşılmasın. O, ama bu bir anlam taşıyacaktır. Ee, ve şöyle de önemli bu. E M E P, Sol Parti ve T K P birbiriyle rekabet ilişkisinde değil. Yani çünkü bir ittifak kuruyorsanız ittifakın parçası olan herkesin başarısını istersiniz, istemelisiniz. Gerçek bir ittifak öyle kurulur. Şimdi o yüzden de mesela Sol Parti büyüsün, çok oy alsın, bu T K P için çok sevindirici bir gelişmedir. Aynı şey E M E P için de söylüyorum. Ve benzer bir duyguyu biz onlardan da aldık. Yani T K P'nin iyi bir miting yapması onların yüzünü güldürüyor. Bu solda uzun süredir görmediğimiz şeyler. Yani rekabet, küçük hesaplar falan buradan çıktığımızı düşünüyorum. Yakında da yavaş yavaş kamuoyuna yansıtacağız. Biraz erken yanlış haberlerle kamuoyuna yansıdı evet. Bu şeyler talihsiz bir şekilde.
Onlardan bir tanesi şu mu peki? Yani H D P'siz bir ittifak mümkün e, demiştim.
Evet.
Böyle bir açıklamam vardı. Bu tam, evet, muhakkak var ama bir açalım.
E deme hakkım yok mu bunu?
Yani nedir mesele? Yani mesela bu üçlü ittifak e, bir e, burada Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan